Aynı zamanda
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim programı netlik kazanıyor. Ramazan Bayramı'ndan sonra seçim çalışmalarını hızlandırmayı planlayan Kılıçdaroğlu, yaklaşık kırk ile gitmeyi planlıyor.
ve onları yapacak.
Bu illerden biri de Eskişehir. bir Mayıs İşçi Bayramı'nda madencilerin kentleri Manisa ve Zonguldak'ta bulunacak Kılıçdaroğlu, sırasıyla Muğla, Erzurum, Eskişehir, Niğde, Denizli, Edirne, Erzincan ve Bursa'da olacak. yedi Mayıs'ta ise Kılıçdaroğlu'nun Büyük İstanbul buluşmasını yapması bekleniyor.
Bu ülkenin birleşmeye ihtiyacı var. Bu ülkenin huzura ihtiyacı var.
Memleketi Tunceli ile Elazığ'ın yanı sıra dokuz Mayıs'ta Bolu, Düzce, Sakarya'da program yapması beklenen Kılıçdaroğlu, ardından Aydın, Kütahya ve Sivas'a gidecek. Samsun ve Antalya'ya ziyaretlerinin ardından Kılıçdaroğlu'nun on üç Mayıs'ta başkentte son ve büyük bir miting yapması bekleniyor.
Başı açık, başı kapalı diye kadınları ayırdık. Bu ayrımcılıktan bıkmadık mı? Söz veriyorum, söz.